Arkadaşlar, beşte üçü on iki olan sayının tamamı kaçtır? Kerem'in sorusunu hangi arkadaşı doğru yanıtlamıştır? Probleme uygun şekil çizdiğimiz zaman beşte üçü on ikiyi tamamına soru işareti. Kesir problemlerinde önce birim kesri bulmalıyız. beşte üçün içerisinde birim kesir olan beşte birden bir, iki, üç tane vardır. on ikiyi bir, iki, üçe bölersek beşte birini bulmuş oluruz. on iki bölü üç eşittir dört. beşte biri dörttür. Tamamında beşte birden bir, iki, üç, dört, beş tane olduğu için dördü beş ile çarparız. beş kere dört yirmi. Tamamı yirmidir. Doğru yanıtı Güneş vermiştir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Sınıfımızdaki otuz dokuz öğrencinin üçte biri matematik dersinden başarısız. Geriye kalanlar iyi ve pek iyi almışlardır. Başarısız olanlar kaç kişidir? Sınıf mevcudumuz otuz dokuz. Sınıfımızın tamamı. Üçte biri matematik dersinden başarısız. Tamamının içerisinde üçte birden bir, iki, üç tane vardır. otuz dokuzun üçte birini bulmak için otuz dokuzu bir, iki, üçe böleriz. otuz dokuzu üçe böldüğümüz zaman on üç. on üç öğrenci matematik dersinde başarısız olmuştur. Doğru yanıt C seçeneğidir. Bir teneke peynirin yedide üçünü sattım. Bakkal İsmail amcanın kalan peynirini gösteren kesir aşağıdakilerden hangisidir? Peynirin tamamına yedide yedi, satılana da yedide üç dersek yedide yediden yedide üç çıkardığımız zaman kalan peynir yedide dörttür. Paydaları eşit olan kesirlerde payda aynen yazılır. Paylar farkı pay olarak yazılır. Kalan peynir yedide dörttür. Doğru yanıt B seçeneğidir. Sayı doğrusunda A ile gösterilen kesrin değeri kaçtır? Sayı doğrusunda her aralık bir bütündür. sıfır ile birin arasını bir bütün olarak düşündüğümüz zaman önce kesir çizgisini çekelim. Bütünümüz bakalım kaç eş parçaya bölünmüştür? bir, iki, üç, dört, beş, altı. sıfır ile birin arası altı eş parçaya bölünmüştür. Bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü payda gösterir. Paydaya altı yazmamız gerekir. Kaç tane alındığını ise pay gösterir. Bu eşit parçalardan bir, iki, üç tanesi alınmış. Paya da üç yazalım. A noktasının gösterdiği kesir sayısı altıda üçtür. Doğru yanıt B seçeneğidir.
altıda bir artı altıda iki artı altıda iki işleminin sonucu kaçtır? Kesirlerde toplama işlemini yaparken paydayı aynen yazarız. Payları toplayarak pay olarak yazarız. Paydalar altı olduğu için ortak payda altıdır. Paylar iki, iki daha dört, bir daha beş. Paya da beş yazarız. Toplamları altıda beştir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Yandaki kesirlerden hangileri çeyreği gösterir? Onur öğretmenin sorusunun doğru yanıtı yandaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? A seçeneğindeki dörtte bir kesri çeyreği göstermektedir. Dikkat ederseniz payda payın dört katıdır. Diğer kesirlere bakalım. ikinin dört katı sekiz, üçün dört katı on iki, dördün dört katı on altı, beşin dört katı yirmi. Bütün bu kesirler çeyreği gösterir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Aşağıdaki kesirlerden hangisi bileşik kesirdir? Bileşik kesir tanım olarak bire eşit ve birden büyük kesirlerdir. dörtte üç kesri bir bütün dört eş parçaya bölünmüş, dört alınsaydı bire eşit olacaktı. üç alındığı için birden küçüktür, bileşik kesir olamaz. üçte beş kesri bir bütün üç eş parçaya bölünmüş. Bu eş parçalardan üçü alınsaydı bütün olacaktı. beş tanesi alındığına göre bütünden çok alınmış. Bütünden büyük bir kesirdir. ikide bir, bir bütün iki eş parçaya bölünmüş. Bu eş parçalardan bir tanesi alınmış. iki tanesi alınsaydı bütün olacaktı. Bu da bütünden küçüktür. Şimdi bunları şekille gö- gösterelim. dörtte üç, bakın burası bir bütün. dörtte üç bütünden küçüktür. Burası üçte beş. Bütün üç eş parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş tanesi alınmış. üçte beş kesrin içerisinde dikkat ederseniz bir tane bir bütün var. Bir de üçte iki var. Dolayısıyla birden büyük bir kesirdir ve bileşik kesirdir. ikide bir ise bütünün içerisinde bakın burası bir bütün, bütünden küçüktür. Doğru yanıt B seçeneğidir. Kaç tane beşte bir kesri bir tam sayı eder? Şekli incelediğimiz zaman beşte birlerin beş tanesi bir araya gelince bir bütün oluşturuyor. Hatta bunu çarpma işlemi şeklinde de gösterelim. Aynı sayıların toplamasının kısa yoldan gösterilişi çarpmaydı. Beşte birlerin beş tanesinin toplamasının kısa yoldan gösterilişi beş çarpı beşte birdir. beş çarpı beşte bir de beşte beşe eşittir. O da bir bütüne eşittir. Bir bütünün içerisinde beşte birlerden beş tane vardır. Dolayısıyla beşte birlerin beş tanesi bir araya gelince bir bütün oluşturur. Doğru yanıt B seçeneğidir.
altmış üç sayısının yedide üçü kaçtır? Kesir problemlerinde önce birim kesir bulunur. yedide üç kesrinin birim kesri yedide birdir. Tamamında birim kesirden kaç tane vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane vardır. altmış üçü yediye böldüğümüz zaman birim kesri buluruz. Yani yedide birini buluruz. altmış üçü yediye bölelim. yedi kere dokuz altmış üç. altmış üçte yedi dokuz kere. Birim kesrimiz dokuzdur. yedide üçün içerisinde birim kesirden bir, iki, üç tane olduğu için üç tane dokuz vardır. dokuzu üç ile çarparız. üç çarpı dokuz yirmi yedi. altmış üç sayısının yedide üçü yirmi yedidir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Tezgahtaki beş yüz altmış kilogram ürünün ikide birini sattım. Kalanların dörtte biri çürüdü. Manavın tezgahında kaç kilogram ürünü kalmıştır? Önce beş yüz altmışın ikide birini bulalım. beş yüz altmışın ikide biri yani yarısını bulmak için beş yüz altmışı ikiye böleriz. Dikkat edin nasıl bölüyorum. beş yüzün yarısı iki yüz elli, altmışın yarısı otuz, iki yüz elli, otuz daha iki yüz seksen. iki yüz seksen kilogram ürünü satmıştır. iki yüz seksen de kalmıştır. Diğer yarısı da aynıdır. iki yüz seksen, iki yüz seksen. Şimdi bu kalan iki yüz seksen kilogram ürünün dörtte birini satıyor. Dörtte üçü kalan kısmını bulacağız. Önce şu dörtte birini bulalım. iki yüz sekseni dörde bölelim. yirmi sekizde dört, dört kere yedi, yirmi sekiz. sıfır aşağı iniyoruz. sıfırda dört yok. yetmiş kilogramda çürüyenler. Şimdi kalan ne kadardı? iki yüz seksendi. iki yüz seksen kilogram ürünün yetmiş kilogramı çürüdüyse kalanı bulmak için iki yüz seksenden yetmişi çıkarırız. sıfır, sekizden yedi çıktı bir, ikiyi aşağı ineriz. iki yüz on kilogram ürünü kalmıştır. Doğru yanıt B seçeneğidir.